Günaydın çok kıymetli takipçilerim. Tarihimiz dört Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba, saat şu anda beş kırk beş. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. A N E L E, I S. Haftalık tahmini dört virgül elli altı T L A K G R T, I S. Haftalık tahmini üç virgül doksan iki T L P R Z M A, I S. Haftalık tahmini yedi virgül doksan altı T L G E N T S, I S. Haftalık tahmini altı virgül seksen üç T L E R B O S, I S. Haftalık tahmini yüz yetmiş bir virgül otuz altı T L P N S U T, I S. Haftalık tahmini yetmiş iki virgül doksan dokuz T L S A S A, I S. Haftalık tahmini yüz on iki virgül elli T L E U R U S D eşittir X. Haftalık tahmini bir virgül sıfır yedi T L U L K E R, I S. Haftalık tahmini kırk beş virgül seksen iki T L T E T M T, I S. Haftalık tahmini iki yüz doksan üç T L elli altı kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.